Sinan Bey, Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı Saha Expo Fuarı'na TÜMOSAN markasıyla katılım sağladınız. Öncelikle TÜMOSAN'ı tanıyabilir miyiz?
TÜMOSAN bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş. Kuruluş amacı olarak da ilk etapta zirai araçlar ve e, motor üretimi alanında başlamış bir firmadır. Daha sonra iki bin dört yılında özelleştirerek çalışmalarına motor alanında hız vermiş ve savunma sanayine de yönelik çalışmalarla devam etmiştir. Günümüzdeki çalışmalarda ise tarım araçları, motorlar, transmisyon teknolojileri, endüstriyel araçlar, endüstriyel ekipmanlar ve savunma sanayi alanında zırhlı araçlarla devam etmektedir.
Peki standınızda hangi ürün gruplarına yer veriyorsunuz?
Standımızda ana kalemlerimizden olan ve ana faaliyet alanlarımızdan olan motor, transmisyon, askeri araç, endüstriyel ekipmanlar, bunlara yer vermekteyiz. Bu gruplar içinde TÜMOSAN'ın kendi üretmiş olduğu motor ailelerinden işte savunma sanayine yönelik araçlar ve motorlar ve endüstriyel motorlar yer almakta. Onun dışında transmisyon grupları yer almakta. Özellikle endüstriyel ekipmanlarda ve savunma sanayi araçlarında kullanılan tam otomatik, yarı otomatik transmisyonlar yer almaktadır. Onun dışında askeri aracımız yer almakta, arkamda görmüş olduğunuz PUSAT ve bunun yanında da endüstriyel ekipman ailesinden olan jeneratörlerimiz bulunmaktadır. Şu şekilde diyebilirim.
Peki Saha Expo Fuarı'na daha önce katıldınız mı? Bu fuardan beklentileriniz neler?
Saha Expo Fuarı'na daha önceden de katıldık. İ D F'de katılmaya devam ediyoruz. Bu fuardan beklentimiz Türk savunma sanayine yönelik olumlu manada TÜMOSAN olarak katkılarda bulunmak. Yerli ve milli teknolojimiz ve mühendisliğimizle beraber ülke çıkarlarına, ülke faydasına katkıda bulunmak.